Roma İmparatorluğu üçüncü yüzyılda büyük bir krizle karşı karşıya kaldı. Bu dönemde imparatorluk hem içeriden hem de dışarıdan gelen çeşitli tehditlerle mücadele etmek zorunda kaldı. İç savaşlar nedeniyle sürekli olarak değişen imparatorlar, merkezi otoritenin zayıflamasına ve siyasi istikrarsızlığın artmasına neden oldu. Aynı zamanda batıda Germen kabileleri ve doğuda Persler gibi dış tehditler imparatorluğun sınırlarını tehdit etti. Bu tehditler askeri kaynaklarını tüketti. Ekonomik durgunluk, enflasyon ve para değerinin düşmesi gibi ciddi ekonomik sorunlar ortaya çıktı. Tarım üretiminde düşüş, ticaretin azalması ve toplumsal huzursuzluklar imparatorluğun ekonomik yapısını zayıflattı. Bu ekonomik zorluklar, imparatorluğun iç ve dış tehditlerle başa çıkmasını daha da zorlaştırdı. üçüncü yüzyılda yaşanan bu kriz dönemi yaklaşık elli yıl sürdü ve imparatorluk ciddi bir çöküş tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Sonunda iki yüz seksen dört yılında tahta geçen İmparator Diocletianus, merkezi otoriteyi yeniden sağlamlaştırmak ve ekonomik reformlar yapmak için çeşitli adımlar attı. Diocletianus, yönetimi yeniden düzenleyerek, askeri reformlar gerçekleştirerek ve vergi sistemini yeniden yapılandırarak imparatorluğu yeniden istikrara kavuşturdu. Bu büyük krizin etkilerini hafifletti. Diocletianus'un reformları, imparatorluğun siyasi, askeri ve ekonomik yapısında köklü değişiklikler gerçekleştirdi. Bu reformlar, imparatorluğun yeniden güçlenmesini ve istikrara kavuşmasını sağladı. Ancak üçüncü yüzyıl krizi, Roma İmparatorluğu'nun gelecekte karşılaşacağı zorlukların habercisi oldu ve imparatorluğun uzun vadeli yapısını derinden etkiledi. Bu kriz dönemi, Roma İmparatorluğu'nun tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Aynı zamanda imparatorluğun dayanıklılığını ve reform yeteneğini gösterir. Diocletianus'un liderliği altında gerçekleştirilen reformlar, imparatorluğun yeniden yapılandırılmasını ve güçlenmesini sağladı. Ancak bu dönem, imparatorluğun uzun vadeli zorluklarla başa çıkma yeteneğini de sınadı.